Dari langit di sore hari berwarna biru sebiru hatiku.
Yıldızlarla dolu bir yolda yürüyorduk senle el ele. Bulutlar
Arkamdan yavaş gel, benim gibi yürü. Taktırdım bu gözlükleri zaten. Ne oluyor Allah?
You're gonna miss me when I'm gone.
Güzel bir şey çıkmasını umuyorum. Çünkü Sivas.
Ne yapayım kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, balıkçılık falan devam.
Vallahi balıkçılığa devam. Allah'a şükür dokunmuyoruz hiçbir yere, yıkıyoruz ellerimizi.
Sağ ol sağ ol. Benziyoruz ha biraz birbirimize.
E kardeşiz.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Yıldızların altında, gecenin bir vaktinde, yıldızların altında oturup.